Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından asal çarpanlar ve faktöriyel konusuyla ilgili tarama testindeyiz ve ilk sorumuzdayız. İlk sorumuz çok güzel bir soru. A, B ve C farklı rakamlardır. Aşağıdaki çarpım tablosunda satır ve sütunların başlarında bulunan rakamların çarpımı sütun ve satırın ortak bölmesine yazılıyor. Çarpım tablosunda boyalı karelerdeki sayılar asal olduğuna göre bu 9 bölmeden en az kaç tanesine tek sayı yazılır diye bize sormuş arkadaşlar. Yani öyle bir ayarlama yapacağım ki tek sayı sayısı az olmalı. Şimdi burası biliyorsunuz A çarpı A'dan A kare. Burası A çarpı B, burası A çarpı C. B çarpı A, B çarpı B'den B kare, B çarpı C. Burası ne arkadaşlar? C çarpı A, burası C çarpı B, burası da C çarpı C'den C kare. Mavi bölmelerde A çarpı B yazıyor. Neymiş cevabı? Asal sayı. Başka ne yazıyor arkadaşlar? B çarpı A ile A çarpı B aynı şeyi yazmıyorum. Bir de B çarpı C'miz var. Buranın da cevabı asal sayı. Yine C çarpı B ile B çarpı C aynı şey olduğu için onu da yazmıyorum. İki çarpım işleminde de dikkat ederseniz B'ler ortak değil mi? Cevaplar asal sayı. Nasıl oluyor bu durum? Mesela arkadaşlar 2 kere 1 olsa 2 değil mi? 2 nasıl bir sayı? Asal sayı. Diğeri de 1 kere 3 olsa 3 değil mi? 3 de asal sayı. O zaman bu iki çarpma işleminde de B'ler ortak olduğuna göre B'ler mecburen ne olacak arkadaşlar? 1 olmak zorunda. B kesinlikle 1 olmak zorunda. Peki hocam bir sürü asal sayı var. Siz niye buraya 2 kere 1, 1 kere 3 yazdınız? Bu soruda arkadaşlar A ve C'den biri mutlaka 2 olmak zorunda. Çünkü öyle bir ayarlama yap ki diyor, bu tablodaki tek sayı sayısı az olsun diyor. Bizim de asal sayı olarak bildiğimiz tek çift sayı olan asal sayı ne? 2. Ben o yüzden A'ya 2, sayılar da birbirinden farklı rakam, yani rakamlar da birbirinden farklı dediği için C'ye 3 diyorum. Siz buraya A'ya 2 yazdıktan sonra C'ye 5 yazın, 7 yazın. Fark etmez. Tamam mı arkadaşlar? Ama burada dediğim gibi A ve C'den biri mutlaka 2 olmak zorunda. Şimdi bunun da amacı ne? Çünkü tablodaki tek sayı sayısını azaltmak. A'ya 2 dedik mi? Yazayım buraya, A'ya 2 dedik. C'yi de biz 3 dedik. A'ya 2 dersek arkadaşlar 2 kere 2'den burası 4. Bakın çift yaptı. A'ya 2 dersek 2 kere 1'den 2 yine çift. A çarpı C 2 kere 3'ten 6. Bakın çift geldi.
Yine B çarpı A yani 2 kere 1'den arkadaşlar burası 2 gelir. B çarpı B 1 kere 1'den 1. Bakın tek sayılardan bir tanesini buldum. 1 çarpı 3'ten burası 3 geldi gördüğünüz gibi. C çarpı A arkadaşlar C 3'tü. A 2 idi, burası 6 geldi. C çarpı B 3 çarpı 1'den 3 geldi. C kare yani 3 kere 3'ten 9 geldi. Bulabileceğimiz en az arkadaşlar tek sayı sayısı 4. Bu kadar. Devam edelim. İki farklı asal sayının çarpımıyla elde edilen sayılara yarı asal sayılar denir. Buna göre sayılarından hangileri yarı asaldır? Neymiş arkadaşlar? İki farklı asal sayının çarpımıyla elde edilecekmiş. Bakalım. Şimdi 18'i düşünüyorum. 18 ne demek? Şuraya da yazalım. 1 kere 18. Bir kere bu ikisi asal sayı değil. 2 kere 9. 2 asal ama 9 değil. Bir de ne var arkadaşlar? 3 kere 6. 3 asal ama 6 asal değil. O zaman 18'i hiçbir türlü elde edemiyorum. Eksi. 39'a gelecek olursak. 39 ne arkadaşlar? 1 kere 39. Baktığımızda 1 asal değil. 39 ne arkadaşlar? O da asal değil. Ama 39'u 3 kere 13 diye yazabilirim. Hem 3 hem 13 asal. O zaman 39'u iki farklı asal sayının çarpımı şeklinde elde edebiliyorum. 85'e gelelim arkadaşlar. 1 kere 85 biliyorsunuz. 1 ile 85 ikisi de asal sayı değil. 85'i şu şekilde elde edebiliyorum. 5 kere 17 85 demek. Hem 5 hem 17 asal sayı. O zaman 85 sayısı da yarı asal sayıymış. Bu kadar. Devam edelim. Evet. Bu 2A artı B, B eksi 3 sayıları aralarında asalmış. Yani buna göre B eksi 3 20, 2A artı B 32 demek. Fakat bakıyorum 20 ile 32 aralarında asal değil. O zaman en sade hallerini bulalım. Sadeleştirelim. 4'e böldüm. 4'e böldüm. 5 ile 8 aralarında asal mı? Evet. O zaman işleme başlıyorum. Buna göre B eksi 3 5 demek. 3'ü karşıya atarsak arkadaşlar B buradan ne çıkar? 8 çıkar. B'yi bulduk. Sırada A var. 2A artı B ki B'yi 8 bulduk. Eşittir 8. Arkadaşlar 8'i karşıya atıyorum.
2A 0 demek. Her iki tarafı A'nın önünde 2 yazdığı için 2'ye böldüm. 0 bölü 2 de 0'dır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bize B eksi A soruluyor. Biz B'yi 8, A'yı 0 bulduk. Cevabımız da buradan 8 olarak çıkar. Devam edelim. Bir sınıfta yapılan başkanlık seçiminde okul numaraları sırası ile 54, 40 ve 75 olan Nevin, Fuat ve Esra aynı oyu aldığından kimin başkan seçileceğine sınıf öğretmeni Halil öğretmenin karar vermesi isteniyor. Aynı oyları almışlar. Halil öğretmen de bu öğrencilerden birini başkan yaparken okul numaralarına göre bir kriter belirliyor. Buna göre Halil öğretmen okul numarasının diyor, bir ne diyor? Asal çarpan sayısının fazla olması. 2. Asal çarpanlarının toplamının çift olması. 3. En küçük ve en büyük asal çarpanlarının farkının en büyük olması. Kriterlerinden hangisini tek başına kullanırsa bir başkan seçebilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bu 3 sayıya da Nevin, Fuat ve Esra'nın okul numaralarına bakmak zorundayım. Bakalım. Asal çarpanlarını ayırıyorum. 54'ü 2'ye böldüm 27. 2'ye bölünmüyor, 3'e geçtim. 3'e böldüm. Bakın. Evet. Asal çarpanları ne? 2 ve 3. Fuat'ınkine geçiyorum. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Asal çarpanları ne? 2 ve 5. Esra'nınkine geçiyorum arkadaşlar. 2'ye bölünmüyor. 3 ile başladım. 5'e bölünüyor. Bakın. Şimdi asal çarpan sayısının fazla olması kriteri diyor. Bunun asal çarpanları 2 ve 3. Bununki arkadaşlar asal çarpanları 2 ve 5. Bunun asal çarpanları 3 ve 5. Bunların asal çarpan sayıları aynı. O zaman bu kritere göre ne yapamayacağım? Başkan seçemeyeceğim. Gördüğünüz gibi iki şık kaldı. Asal çarpanlarının toplamının çift olması. Topluyorum. 5. Topluyorum. 7. Topluyorum. 8. Bakın bu kritere göre başkanı kim seçebilirim? Esra seçebilirim. Bu olur.
En küçük ve en büyük asal çarpanlarının farkının en büyük olması. Arkadaşlar bunun asal çarpanları farkı ne? 1. Bununki 5 ve 2 idi. Farkı ne? 3. Bununki neydi? 5 ve 3'tü. Farkı ne? 2. Bu farkın en büyük olduğu düşünülürse gördüğünüz gibi başkanı kim seçiyorum? Fuat seçiyorum. Demek ki 2 ve 3'ü uygularsam tek başına bir başkan seçebilirim. Devam ediyorum. Evet, bu sayının bir tam kare olması için A yerine yazılabilecek en küçük pozitif tam sayı kaç olmalıdır? Öyle bir ayarlama yapmalıyım ki bu sayı bir pozitif tam sayının nesi olacak arkadaşlar? Karesi olacak. Şimdi arkadaşlar 54'ü düşündüğümüzde ya da şöyle yapalım. 54 demek 27 kere 2 mi demek? Bilemiyorsak hemen asal çarpanlarını ayıralım kenarda. Bakın. Bakın buradan 54 yerine 2 çarpı 3'ten 3 tane var yazabilirim. Bu ifade bir sayının nesi? Karesi olacak. Şimdi arkadaşlar 2'den burada bakın bu sol tarafta bir tane var. Bir şeyin karesi olması için bir 2 daha gelmeli ki 2'nin karesi yapmalı. Değil mi? Peki başka nasıl yapabilirim? Bir dakika şunu şöyle yapmak istiyorum sizin için. Daha önce de öyle çözmüştük çünkü. Böyle yazdık. Bunu düzenleyeyim arkadaşlar. 3'ün kübü yerine ben şöyle yazabilirim. Bu da 3'ün kübü demek. Şimdi 2'den burada bir tane var. Bir şeyin karesi olması için 2'nin karesi yazması lazım. 2'den bir tane daha olacak ki 2'nin karesi gelecek buradan arkadaşlar. Burada 3'ün karesi var. Çok güzel. Bunu yokmuş gibi görebilirsiniz şu an. Burada da arkadaşlar 3'ten bir tane var. Bir şeyin karesi olması için bir tane daha ne lazım? 3 lazım. İkisini çarptığımızda demek ki bu A en küçük arkadaşlar kaç olmalıymış? 6 olmalı. Tamam. Devam edelim. Bakalım sorumuza. N 2'den büyük bir doğal sayı olmak üzere üçgen içinde n demek n faktöriyel sayısındaki farklı asal çarpan sayısı demekmiş. Buna göre arkadaşlar üçgen içinde 6 var, üçgen içinde x var. Eşitliğini sağlayan 6'dan farklı x değeri kaçtır diyor bize. Evet. Şimdi arkadaşlar üçgen içinde şöyle yapalım. 6 yazıyor. Bu ne demek? 6 faktöriyel sayısındaki farklı asal çarpan sayısı. Bulalım.
6 faktöriyeli şöyle yazıyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Asal çarpanlara bakalım. 3 tane. 2, 3, 5. Farklı asal çarpan sayısı kaç taneymiş arkadaşlar? 3 tane. Yani buranın cevabı ne çıkacakmış? 3 çıkacak. O zaman bana diyor ki x için 6'dan farklı x değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar şöyle yaptığımda, hocam ben bunu nasıl bulacağım? Bunu artık biraz pratik yapa yapa, şunu da yapayım. Şimdi bakın. Burada x var. Bu ne demek? X faktöriyel sayısındaki farklı asal çarpan sayısı. Ki bu cevap olarak kaç çıkmalı? 3 çıkmalı. Arkadaşlar olmayan bir örnek vereyim. Mesela siz x yerine 7 yazarsanız, bakın 7 faktöriyel ne demek? 7, bu şu an olmayacak bir örnek bu arada. Tekrar söylüyorum bakın. Şimdi asal çarpanlara bakın. 2, 3, 5, 7. Bakın cevap 4 çıktı. 7 faktöriyel ve sonrası yani 7, 8 ve 9 cevap olarak 4 ve 4'ten fazla çıkmaya eğilimli. Yani 4 çıkar, 4'ten fazla da çıkar dediğim gibi. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? 5 faktöriyeli inceliyorum şu an beraber. Bakın 5 faktöriyel içindeki farklı asal çarpan sayısı 3 ise ben cevabımı bulmuş olacağım. Bakıyorum 1, 2, 3 tane. Demek ki 6'dan farklı olacak x değeri karşımıza kaç olarak çıkıyormuş? 5 olarak. 3 tane çıktığı için farklı asal çarpan sayısı. Devam edelim. A ve B pozitif tam sayılar. A faktöriyel bölü B faktöriyel 20'ye eşit. A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 20'nin biliyorsunuz gizli paydası 1. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. A faktöriyel eşittir 20 çarpı B faktöriyel yazıyorum. Şimdi A artı B toplamı en az olsun isteniyor. Ben o yüzden şöyle yaptım. 20'yi nasıl yazabilirim? 5 kere 4 demek değil mi? Bakın bununla aynı şeyi düzenledim. O zaman arkadaşlar eğer B 3 olursa, B 3 olursa burası 3 faktöriyel demek olacak değil mi? Hani 5 faktöriyelin açılımını düşünüyorum burada. 5, 4, 3, 2, 1 diye gelecek. Eğer B 3 demek olursa beraber bakalım. Bakın 5, 4, 3 faktöriyel olmuş oldu değil mi? Bunu açalım.
3 faktöriyeli de açtım. Bu kimin açılımı arkadaşlar? 5 faktöriyelin değil mi? O zaman A da buradan ne olmak zorunda? 5 olmak zorunda. Toplamı en az kaçmış arkadaşlar? 8'miş. Devam edelim. Evet, böyle bir sorumuz var. Kolay bir soru. Ben yukarılar pay kısmında n faktöriyel yazıyor. Payda da n-2. Kim daha büyük? Tabii ki n. Ben o zaman n faktöriyeli n-2 faktöriyele benzeteceğim. Kendisi 1 eksiği, sonra 1 eksiği daha ve sonuna faktöriyel işareti koymayı unutmuyoruz. N mi daha büyük, n-1 mi? Tabii ki n. O yüzden n'i n-1'e benzeteceğim. Bakın 1 eksiği, sonra faktöriyel işareti koydum. Eşitmiş kaç? 36. Şimdi arkadaşlar burada bunlar sadeleşir. Şurayı bir çarpalım. N kere n, n kare. Sakın 2n yazmıyoruz. N kare. N kare eksi 1 eksi n. Burası bitti. Bakın şunu sadeleştim. Buradan sadece ne geldi? Arada da artı olduğu için artı n geldi. Eşittir neymiş? 36. Artı n eksi n birbirini sıfırladı. N kare 36 demek. 36 da kimin karesi arkadaşlar? Tabii ki 6'nın karesi. Devam edelim. A bir doğal sayı olmak üzere arkadaşlar bu ifade bir doğal sayıya eşit olduğuna göre A en çok kaçtır diyor. Şöyle düşünebilirsiniz. X'e eşit diyelim. Sorumuz şöyle olmadı mı arkadaşlar? Biz daha önce böyle sorular çözmüştük. Hatırlarsanız köşe taşlarında. Böyle bir soruda ne yapacağım? 28'in içindeki 3'leri bulacağız. Yani 28 faktöriyel, daha doğrusu 28 faktöriyelin içindeki 3'leri bulacağız. Bunun için de 28'i 3'e böleceğiz. Kaç kere var arkadaşlar? 9 kere var. 27 yaptı. 9 hala 3'e bölünüyor. 3 kere var. 3 hala 3'e bölünüyor. Bakın ne yapıyorum? Bölümleri topluyorum. 9, 3 ve 1'den gördüğünüz gibi A değeri en çok 13 olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. 124 faktöriyel sayısının sondan ard arda kaç basamağı sıfırdır? Sondan sıfır sorularında biz biliyorsunuz belirleyici olan sayı 5 olduğu için 124'ü hep kaça bölüyorduk? 5'e bölüyorduk. Bölelim. 24 kere var. Burası arkadaşlar 120 mi yapıyor o zaman? Kalan önemli değil. 5'e bölünüyor hala. 4 kere var 20. 4 5'e bölünmediği için burada bitirdik. Gördüğünüz gibi Bölümleri topluyorum. Bu sayının sonunda arkadaşlar 28 tane sıfır bulunuyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.